Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki önceki videomuzda yeni evimize taşınmıştık ve bugün o evimizi biz yaptık ve o eve vlog çekiyoruz. Evet. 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 İlk önce biz bir çocukları yatıralım mı? Veya gerek yok, gerek yok. Hadi gelin bakalım. Zaten burası vardı arkadaşlar. Burası bizim salonumuz. Şurada yatak var. Buraya çocukları koyalım, gezdirmeyelim. Evet. Burada bir tane yatak da var. Böyle misafirler geldiğinde misafirlerimiz burada yatıyor. Ve burada oturulabiliyor. Böyle. Ve şurada bir lambamız var. Sonra televizyonumuz var. Ve burası da tuvaletimiz. Yani çok geçmeyeceğim. Ve şöyle bir banyomuz da var. Çok tatlı bence. Sonra şöyle bir mutfağımız var. Şurada tariflerimiz var. Bazı tarifleri tabii bilemiyoruz çünkü daha yeni şey olduk. Sonra şu buzdolabımız. Buzdolabımızda çok aslında bir şey yok. Sonra hemen şurada oyun parkımız var. Dubu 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 dubu. Oyun parkımız var. Şurada pinyatamız var. Bunu doğum günlerinde patlatacağız. Veya şimdi patlatayım mı? Patlattım patlattım. Yay! Neyse bunları çocuklara yedirmiyoruz. Sonra şöyle bir evimiz var. Ve şöyle bir... Allah. Zıplayalım. Burada bazen çocuklar zıplıyor. Şurada da havuzumuz var. Birinci katımız bu kadardı. Hadi gelin ikinci katımıza çıkalım. Burada mangalımız da var. Hemen şöyle koş. Arkadaşlar siz böyle götürürken <laughs> zorlanıyor musunuz? Ben çok zorlanıyorum. Sonra ben çocukları alayım. Sen de al Allah, emziğini alma çocuğunu. Neyse sonra ikinci katımıza çıkalım. Çıkıyoruz. Arkadaşlar buraya bir şey koyamam. Çünkü onlarla uğraşamam. O yüzden yani yapamadım buraya. Normalde buraya bazı şeyler koyabilirdim ama Şimdi çupu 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 çupu. Heh. Geldik arkadaşlar. Burada bizim kahve köşemiz var. Şurada kahvemiz var falan. Bebeklerin biberonu falan var. Şurası bebeklerin Allah. Burası bebeklerin alt değiştirme yeri. Buraya bebekleri koyuyoruz falan. Altlarını değiştiriyoruz. Şurada ilk yardım setimiz var ve bebeklerin şeyi var. Yani bezleri var. Şimdi hemen gidiyoruz.
Arkadaşlar burası bizim odamız. Burada biz yatıyoruz. Ve ben buraya gelmişken şeyi de almak istiyorum. Bebeğimizi de koyalım. Gel anne. Siz de o sırada şey yapın. Burası da bizim odamız. Ben de bebeğimi yatırayım. Ay. Gel uyu bakalım. Şunu koydum. Bunu ister misin peki? Tamam. Biz de yatıralım. Dur kalksın bir şu. Tamam. Sonra biz hemen gezmeye devam edelim. Burada giyinme dolaplarımız var. Burası giyinme odamız. Şurada da burası da bizim ebeveyn banyomuz. Arkadaşlar. Şimdi hemen üçüncü olan gizli odaya çıkalım. Gizli odada aslında çok bir şey yok. Gizli oda aslında misafir odası bizde. Yani çok kullanılmıyor. En kullanılmayan oda o. Üçüncü odaya gidiyoruz. Ah. Evet geldik. Kapatalım şurayı da. Şöyle bir yerimiz var. Şöyle bir ranzamız var. Şurada yine bir tane de yatağımız var. Ve sonra şöyle burada oturuyoruz. Buraya çocukların büyümesi uyuduğunda mesela eğer bizimle uyumak istemediklerinde burada uyuyacaklar çocuklar. İşte böyle bir yer. Çatı katı bura. Ve bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.